Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde saat problemleri nasıl çözülür? Bu konuyu ele almaya çalışacağım. Dersimize geçmeden önce sevgili öğrenciler, kanalımda izlediğiniz videoları beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Aynı zamanda kanalıma abone değilseniz, abone olup bildirim zilini açmanız halinde daha sonra yüklediğim videolardan, duyurulardan haberdar olabilirsiniz sevgili öğrenciler. Şimdi dersimize geçebiliriz. Evet. Şimdiki zamandan da sonraki bir zamana bir problem çözüyorsanız toplama işlemi yapıyoruz sevgili öğrenciler. Bulunduğumuz zamandan sonraki bir zamanı bulacaksak şimdiki zamana gelecek süreyi ekliyoruz. Çünkü zaman ilerleyecek ve saat de artacaktır. Unutmayalım, şimdiki zamandan sonraki bir zamana gidiyorsak toplama işlemi yapacağız saat problemlerinde. Şimdiki zamandan önceki bir zamana gidiyorsak sevgili öğrenciler burada çıkarma işlemi var. Bulunduğumuz zamandan önceki bir zamanı bulacaksak şimdiki zamandan geçmiş süreyi çıkarırız. Çünkü önceki zaman geride kalmıştır ve saatin daha önceyi göstermesi gerekir. Hemen örneklerle bunu pekiştirmek istiyorum. Saat 9'da okula giden Ebru 6 saat okulda kalmaktadır. Ebru saat kaçta okuldan çıkacaktır? Evet, 9'da gittiği için ve 6 saat okulda kaldığı için 9'un üstüne 6'yı topluyoruz. Ebru saat 15'te yani öğleden sonra saat 3'te okuldan çıkacaktır diye bulabilirsiniz. Çünkü bir sonraki zamanı sorduğu için topluyoruz. Saat 12'de Ankara'dan hareket eden otobüs 4 saat sonra İstanbul'a varacaktır. Saat kaçta İstanbul'da olur? 4 saat sonra dediği için yine sevgili öğrenciler toplama işlemi vardır. Ne yapıyoruz? 12'nin üstüne 4'ü topluyoruz. 16. Otobüs saat 16'da yani öğleden sonra saat 4'te İstanbul'a varacaktır diyoruz. 8 saat çalıştıktan sonra saat 17'de eve gelen babam acaba saat kaçta işe gitmiştir? Bir önceki zamanı sorduğu için sevgili öğrenciler burada ne yapıyoruz? Çıkarma işlemi yapıyoruz. 17'de eve gelmiş, 8 saat çalışmış. Ne yapıyoruz? 17'den 8 saati çıkararak saat 9, babam saat 9'da işe gitmiştir diyebiliriz. Sevgili öğrenciler, işe gidiş saatini 9 olarak buluruz. Bir sonraki örneğimiz 2 saat ödev yapan Emel saat 15'te ödevini bitirdiğine göre saat kaçta ödev yapmaya başlamıştır? Önceki bir zamanı sorduğu için çıkarma işlemi yapacağız sevgili öğrenciler. 15'ten 2'yi çıkararak, çünkü 2 saat çalışmıştır, ders yapmaya yani ödev yapmaya başladığı saati 13 olarak buluyoruz.
Saat 14.15'te kitap okumaya başlayan Nur, 2 saat 10 dakika kitap okumuştur. Saat kaçta kitap okumayı tamamlamıştır? Sonraki saati sorduğu için, yani sonra kaçta bitirdiğini sorduğu için saat ve dakikaları ayrı ayrı topluyoruz sevgili öğrenciler. Saat 14 dakika 15, 2 saat 10 dakika okuduğu için 2 saati saatin altına, dakikayı dakikanın altına yazıyoruz. Dakikaları ayrı topluyoruz, saatleri ayrı topluyoruz. 14'ün üzerine 2 saat eklediğimizde 16 eder. 15 dakikanın üstüne 10 dakika eklediğimizde 25 dakika eder. Öğleden sonra saat 16.25'te kitap okumayı tamamlayacaktır diyoruz. Saat 10.25'te yüzmeye giden Ali 1 saat 30 dakika yüzmüştür. Saat kaçta yüzmeyi tamamlamıştır? Ne yapıyoruz? Saati saatle, dakikayı dakikayla topluyoruz. 10.25'in üstüne 1 saat 30 dakikayı eklediğimizde 11.55, 11 saat 11 dakika 55 olarak buluyoruz. Yüzmeyi tamamladığı saat 11.55 olarak bulunmuştur. 2 saat 5 dakika alışveriş yapan annem saat 14.55'te eve döndü. Annem alışveriş için evden saat kaçta çıkmıştır? Bu sefer geriye dönüş eski bir saati sorduğu, zamanı sorduğu için çıkarma işlemi yapıyoruz. 14.55'ten 2 saat 55 dakika, 2 saat 5 dakikayı çıkarıyoruz. Saatten saati çıkarıyoruz. Dakikadan dakikayı. Evden çıkış saatini annenin 12.50 olarak buluyoruz sevgili öğrenciler. 1 saat 20 dakika oyun oynayan Emre 12.40'da oyunu bırakmıştır. Emre saat kaçta oyun oynamaya başlamıştır sevgili öğrenciler? Oyunu bıraktığı saati biliyoruz. Kaç saat oynadığını da biliyoruz. O yüzden 1 saat 20 dakika oynadığına göre ve oyunu bıraktığı saat 12.40 olduğuna göre geçmiş bir zamana dönmemiz gerekiyor. O yüzden çıkarma işlemi yapıyoruz sevgili öğrenciler. 12.40'dan 1 saat 20 dakikayı çıkardığımızda saatten saati, dakikadan dakikayı çıkarıyoruz. Saat 11.20'de oyun oynamaya başladığını buluyoruz sevgili öğrenciler.
1 saat 20 dakika spor yapan Zeki toplam kaç dakika spor yapmıştır? Burada sevgili öğrenciler 1 saatin 60 dakika olduğunu hepiniz biliyorsunuz. O yüzden 1 saat 60 dakikadır. 20 dakikada 1 saat 20 dakika dediği için artan bir 20 dakikamız vardır. 60 dakikanın üstüne 20 dakikayı ekliyoruz. Toplam 80 dakika spor yapmıştır diyoruz. 2 saat 15 dakika ders çalışan Sinan toplam kaç dakika ders çalışmıştır? 1 saat 60 dakika olduğuna göre buradan yola çıkarak çözüme gidebiliriz, değil mi? 2 saat içerisinde 2 tane 60 dakika vardır. Yani 2 saat 120 dakikadır. 120'nin üstüne de kalan 15 dakikayı da ekliyoruz. Sinan 135 dakika ders çalışmıştır diyoruz sevgili öğrenciler. Evet, saat problemlerinde bu şekilde çözümünü gerçekleştiriyoruz sevgili öğrenciler. İzlediğiniz videolarımı beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Aynı zamanda kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilinin tümü kısmını işaretlerseniz daha sonra yüklediğim videoları ve duyuruları size bildirim olarak gelecektir. Bunlardan haberdar olabileceksiniz. Derslerinizde başarılar diliyorum. İyi günler sevgili öğrenciler.